Buraya bir dakika. Sen şimdi bu kızdan bir sürü şey istemişsin böyle memedir bilmem ne fotoğraftır falan filan. Bak bu kız benim bacım olur bak.
Alo.
Hangi kızdan abi?
Bak kardeş şimdi beni dinle iki dakika, tamam mı? Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Tamam abi.
Ben sana şöyle gireyim o zaman. Ee, bu sanal alemde fotoğraf isteme, çıplak pornografi fotoğraf istemenin cezasını kendin biliyorsundur. Kaç yaşın?
Yok abi yanlış anlama da ben öyle bir fotoğraf istemedim onunla.
Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum.
Ben onu ar- arkadaş...
Ben dinle. Ben dinle lan.
Dinle abi. Ben onu arkadaşım bacım olarak gördüm abi.
Sus, ben dinle. Bacının memelerine mi bakıyorsun lan sen?
Buyur.
Bacın dediğin kişinin memelerine mi bakıyorsun lan? Utanmaz.
Yok abi.
Bak şimdi ben dinle iki dakika. Bir abinin sözünü kesme, bir dinle, tamam mı? Ben yirmi dört yaşındayım. Yanımdaki de yirmi üç yaşında kızın abisi. Ben de arkadaşıyım, tamam mı ben? Ben şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bu telefonu bak kapatma, adam gibi konuşacağız dedik. Eğer kapatırsan aynı bu e, Facebook konuşmalarıyla polise giderim. Seni oturduğun yerden alırlar. Tamam mı? Ondan sonra mahkemede görüşürüz.
Tamam abi.
Bunun olmasını istemiyorsan benimle adam gibi konuş, bana cevap ver.
Abi sen kimin abisiydin?
Ben Merve'nin abisinin arkadaşıyım.
Yani abi zaten o kendi başlattı ya.
Ya sus, bana her şeyi anlat baştan. Bana her şeyi bak bak.
Ben ben baş, ben başka biri sandım seni.
Bak çeneni kapat bir. En başından her şeyi anlatacaksın bana, tamam mı?
Tamam abi.
En konuşmadan bir şekilde yalan duymak istemiyorum.
Tamam abi.
Her şeyi okuyorum bak.
Tamam abi. Mesaj, mesajlar var abi gördün zaten.
Tamam, mesajları okuyacağım. Herhangi bir yalanını görürsem senin ağzına sıçarım. Tamam mı çocuk? En baştan anlat. Veriyorum Merve'nin abisine.
Abi tamam oku, okuyorum o zaman abi.
Bir dakika lan. Lan sus iki dakika lan. İki dakika bir dinle. Adamı ayar ediyorsunuz ya. Şş, birader bak sen öncelikle şimdi. Sen bu kızın memesini falan görmüşsün ya. Öncelikle bir onları bir siliyorsun.
Abi ben ona, o bana geçen attı yanlışlıkla. Ben dedim sen kimsin ya dedim.
Bak şimdi bir dakika.
Boş ver dedim kapat dedim. İyi geceler dedim.
Bir dakika sen burada.
Mesajlar geldi ha.
Bir dakika dur bak. Bak şimdi bak.
Sen
Mesajlar önünde bekle dur bakalım bak. Şimdi başka foto çekmeyim için. Çekmem yüzünü kapattın falan filan. Ne oluyor oğlum sana lan? Sen ne ayaksın birader bak buraya bak.
Evet abi.
Şş, babam, babam gelmesin. Babam sakın gelmesin. Sen git içeri tamam mı? Babamın yanında dur.
Tamam gelmiyor, ben tutuyorum onu. Sen bir çocukla konuş.
Tamamdır.
Yoksa onu vallahi vururlar bak. Sen o
Tamamdır ya sen dur kardeşim ben halledeceğim ya. Sen git babamı tut. Şş, iki dakika beklesene sen be.
E abi.
Bekle iki dakika bekle. Hiç gelmesin sakın bak. Ha bak şimdi kardeşim biz senden mevzuya devam edelim. Şimdi sen dedin yani.
Edelim abi.
Anlat bakayım sen bana bu muhabbeti. Bu kız nasıl attı yani?
Abi şimdi ben yanlış anlama sevgilimden ayrıldım abi. Ben çok dertliyim dedim. O dedi selam selam yazdım.
Ee,
Ben bunun bana olduğunu bilmiyordum abi. Ben normal bir kız diye tanıştım ben bununla. Yemin ediyorum bak bir daha sana abi.
şimdi şimdi bir şey diyeceğim. Ben şimdi bak bunlarla polise gideyim mi? Kaç yaşındasın sen?
Ben on yedi yaşındayım abi.
Ha, on yedi yaşındasın. Bak bir de on sekizden düşüksün tamam mı? Alacağın ceza yani sen biliyordur.
Ne abi?
Alacağın cezayı diyorum biliyordur sen şimdi.
Anlamadım abi, sesin çok
Alacağın cezayı diyorum biliyordur sen şimdi diyorum. Bak polise giderim yemin ediyorum.
Yok abi, özür dilerim bir daha olmaz.
İşte yok falan özür dilemek de olmuyor lan. Sen şimdi fotoğrafları sildin mi? Bana onu söyle adam akıllı bir.
Birader sen versene şu telefonu iki dakika ya.
E,
Birader alo.
e, buyur abi.
Ha. Birader ne oluyor? Hayırdır, devam et bakalım, dinliyorum ben. Bir lavaboya gittim geldim de bir devam et bakalım.
Hayır abi, bir yanlış anlaşılma soruyor da.
Kardeş bak burada mesajlar gözümün önünde.
Tartışıyorduk abimle.
Şimdi foto çek benim için.
Evet abi, mesajlar doğrudur.
Peki kızla telefonda konuştun mu hiç?
Konuştum abi kızla. Yalnız abi özel numaradan aradı beni.
Ne konuştun kızla?
Abi ben şu anda Bolvadin'deyim dedim. Ben ona sevgilimden ayrıldım dedim.
Evet. Evet.
Telefonda boşta seks yaşamak istiyor mu dedi. Ben de ben gerçekte yaşadım sana dedim.
Oğlum yalan söylemesene lan.
Ben öyle şeyleri bilmem dedim.
Oğlum o kız öyle şeyler demez.
Buyur.
Yalan söyleme lan.
Ekmek Kur'an çarpsın abi.
Oğlum ekmeği falan karıştırma bak. Müslüman değil misin oğlum sen? Yalan söylemesene lan. Ekmek Kur'an diyorsun.
Anlamadım abi.
Yalan söyleme oğlum. Oğlum bak seni bulurum bak. Oğlum yalan söyleme bak.
Abi tamam, ben fotoğrafı sildim zaten abi.
Tamam da silmek de olmuyor. Sen benim arkadaşımın bacısının utanmıyor musun lan, her tarafını görmüşsün. Terbiyesiz.
Lan abi zaten o geçen ilk tanıştığımızda attı ya. Yanlışlıkla oğlum dedi, attım dedi. Onu sil dedi, ben sildim zaten onu.
Bak ben abisini zor tutuyorum şimdi, tamam mı? Bak beni iyi dinle birader.
Tamam abi.
Ben Afyon'da oturuyorum. Sen nerede oturuyorsun?
Ben Bolvadin'deyim abi.
Ne yalan söylüyorsun lan, mesajlarda Afyon'da demişsin yarrak.
İşte abi Afyon'dayım da şimdi şu an Bolvadin'deyim.
Alo.
Buyur abi.
Ne zaman geleceksin Afyon'a lan?
Geliyorsun abi, yoldayım zaten. Afyon'un ben bir köyünde oturuyorum da. Köylerdeyim.
Yürüyerek mi geliyorsun Afyon'a amına koydum?
Yok abi.
Oğlum bak Afyon'un neresinde oturuyorsun sen?
Ben köyünde oturuyorum abi. Seydiler diye bir yerde.
Hangi köyü? Hangi köyü?
İscehisar Seydiler.
Seydiler mi?
Ha.
Akın'ı biliyor musun?
Ne abi?
Akın Akın.
Yok abi.
Sandıklı'yı biliyor musun?
Yok abi, hiç gitmedi.
Peki çobanlar var. Tam Bolvadin'e yakın biliyor musun çobanlar?
Biliyorsun abi, çok anladım.
Heh, tamam ben benim köyüm orası orada. Tamam mı? Bende araba var. Sen yarın eve geldiğinde bana mesaj at. Hatta Bolvadin neresi sen, ben geliyorum oraya.
Ben abi olayı uzatmayalım. Tamam özür dilerim ya.
Ya bir dakika sen.
Kardeş gelip konuşmayalım. Dur olayı, olayı uzatacak olsam giderim polise, uğraşmam yani.
İki dakika ver hele bir.
Değmez. E benim amına kaç yaşındaydın sen?
Buyur.
Kaç yaşındasın sen, on sekizden büyük müsün?
on yedi abi. Daha yeni girdim ben.
Ha, al, alacağın cezayı Allah biliyor yani. Bu işler sıkıntılı biliyorsun.
Biliyorsun abi sıkıntı.
Ya karşıma çıkacaksın ya da polise gideceğim. Bu kadar basit. Ha, bu olay da öyle konuşmayla kapanacak bir olay değil. Öyle kolay bir işin içine girmedin yani. Biz kız çocuğu kolay büyümüyor. Kolay sokakta bulmadık çocuklar, anladın mı? Bizim de anamız bacımız var.
Evet abi.
Senin yaptığın namussuzluk, karaktersizlik.
Alo.
Alo, senin yaptığın karaktersizlik diyorum birader.
Tamam abi.
Bak abisine veriyorum, bekle. O ne derse o, benim için başka bir şey yok. O ne derse o.
Şş, alo. Bak bakayım sen buraya bak.
Buyur abi. Buyur abi.
Sen şimdi bu kızların bir yerin, bir yerlerini gördün mü görmedin mi? Bana onu söyle.
Lan abi geçen bir yanlışlıkla fotoğraf attı bana.
Baktın mı ona?
Sil dedi sildim abi.
Bakmadan mı sildin? Erkekçe söyle.
Lan abi yemin ediyorum bak Allah bin türlü belamı versin bak direkt sildim abi.
Tamam bir dakika bir bakmadan sildim demişsin de başka bir fotoğraf çek falan filan. Oğlum bak beni ayar etme bak benim bacım bak bu sonuçta.
Evet abi doğru.
Şş, sen şey yap böyle bir.
Dur lan dur sen. Bekle dur, geleceğiz oraya. Alperen araba hazır mı?
Bekle bekle sen arabayı hazırla.
Gaz, gaz var mı?
Lan gaz attırız gaz senin şeyin olsun ya hadi bakalım. Oğlum senin bacın var mı? Bana onu söyle bakayım bir.
Bacım yok abi.
Anan var mı?
Var abi.
Bekle onun ırz- ırzına geçeceğim ben sen bekle.
Lan abi niye öyle diyorsun?
Şş, bir dakika bir dakika bak.
E, utanmıyor musun sen şimdi? Bak tamam sen bak bak kardeş bak. Madem öyle denilince hoşuna gitmiyor değil mi? İyi bir şey değil değil mi? Peki sen bunu başkasının bacısına yaparken iyi oluyor mu peki?
Evet.
Bizi düşün şurada şu an. Hoşuna gitmedi söylememiziyle. Biz de aynısını yapsaydık annenin bir taraflarını görsek hoşuna gider miydi?
Hayır abi.
Heh, o zaman şimdi sana o zaman güzel bir şey söyleyeceğim. Kardeş sen trollendin, sana bir şaka yaptık. <laughs> Kamera şaka. <laughs> Telefon şakası yaptık sana. Alo. <clears throat>
Buyur abi.
Sana bir telefon şakası yaptık. Beni iyi dinle şimdi, tamam mı?
Dinliyorum abi.
Ee, ben e, Merve'nin face'ini e, çaldım şu anda. Merve'nin face'ine girdim. Kim olduğumu boş ver. Tamam mı?
Evet abi.
Konuşmalara gördüm, sana bir şaka yaptım. Tamam mı? Hiçbir şekilde.
Sen abi niye öyle diyorsun lan?
Aklın başına gelsin diye. Güzel oldu mu?
Daha demin abi daha demin ben kiminle konuştum o zaman bir kızla?
Kız ama onu bilmiyorum ben. Ben ben sonradan face'ine girdim kızın. Onun haberi yok şimdi bu olaydan. Ona da bir şey bahsetme.
Lan aman abi beni engelle be.
Kim, ben mi?
Allah'ın aşkına engelle beni abi.
Korktun mu?
Lan abi valla korktum, bunun abisi varmış ya.
Abisi yok kardeş. Ben abisi falan değilim.
Lan abi var dedi telefonda.
Oğlum abisi var da <laughs> niye konuşuyorsunuz var?
Ha?
Daha kızdan bir şeyler istemişsin ya.
Abisi oğlum bak ders olsun sana bu, tamam mı? Bir daha kimseyle böyle muhabbete girme. Abi öyle olur işte sonu.
Tamam abi.
Oğlum bizim abazalar çatlak.
Tamam abi.
Vallahi billahi bizim abazalar çatlak ya.
Oğlum kızla muhabbete girerken bir tarafını istemeyin lan.
Lan abi vallahi bak ben Bolvadin'deyim şu an. Geliyordum. O bana dedi bir yere çek, çek arabayı dedi. Çek arabayı demez de müsait değilim dedi.
Sıçtın mı altına?
Dedim ben ona gece vakti dışarıda olmaz dedim. Fotoğraf at falan dedim.
Sıçtın mı altına?
Hem de nasıl abi?
<laughs> İyi, sana ders olmuştur o zaman.
Oldu abi.
Aferin. Bu, böyle girmezsin böyle işlere, tamam mı? İnandırıcı mıydı?
Lan abi inandırıcı da daha demin arayan kimidi ben o zaman?
Onu bilmiyorum kardeş.
Lan daha demin kızdan konuşmuşum. Biz muhabbeti gördük, yanlış olduğunu şey yaptık. Ondan bir el atam dedik ya.
Lan abi o numarayı sil lan.
Hangi numarayı?
Allah'ın aşkına sil, bir de beni engelle.
Niye?
<laughs> Oğlum
Ben abi bu kızı istemiyorum. Ben sevgilime geri dönerim ben.
<laughs> Dön dön, iyi olur.
tamam bak ne yapacağız biz şimdi sen biliyor musun?
<laughs> Lanet olsun böyle işe.
Ş- Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne abi?
Bu bunu yayınlayacağız yalnız.
Biz de bilmiyoruz amına koyayım.
Bak bak. YouTube YouTube kullanıyor musun YouTube?
Buyur abi. Efendim?
YouTube kullanıyor musun?
YouTube kullanıyorum abi.
Tamam, senin hiçbir şekilde heh, senin hiçbir şekilde ismini, kişiliğini ve e, söylemeden bu şakayı paylaşacağız.
Müziklerimi genelde oradan dinledim abi.
Kanalda izlersin, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam, hadi dikkat et kendine, görüşürüz.
Abi anlamadım, bir şey dedin sen de.
Kendini izlersin diyorum, kendini.
Dikkat et diyor kendine, görüşürüz diyor.
Ha, aynen.
Ben abi YouTube'a falan atmayayım abi öyle.
İsmin falan yok kardeş, ismin falan yok.
Lan bir şey olmaz ya aynen. Neyse kardeşim bizim acelemiz var. Bizim kırmızı kapı işte çalışmıyor amına koyayım. Sen şey yap.
Bizim kırmızı tuşu çalışmıyor da sen bassana.
Ha. Vay amına dakikada gitti Allah.
Abi sizden bir şey isteyebilir miyim?
Buyur.
Ben abi numarayı silin de bir de ben o facıdan engellen ya. Ben
Tamam lan tamam.
Tamam kardeş, tamam.
anasını ben yok ya.
Tamam, engelleriz, tamam. Kızdan korkma oğlum, kız güzel bir şey.
Ben abi kızına öyle başlatma, benim sevgilim daha güzel.
Oğlum hoparlör aç lan.
Ne?
Benim sevgilim daha güzel abi, boş ver sen onu. Ben ona geri dönerim, ben ne yaşayacaksam ondan yaşarım, boş ver sen.
Aynen aynen. Böyle işlere girme ya. <laughs> Engelledi böyle.
Ay engelle bakalım ya şey yap.
Ben abi inan korktum ya.
Sana ders olmuştur o. Korktun mu harbi?
<laughs>
Tamam kardeş o zaman.
Sen şimdi git bir dondurmayı.
İyi.
Sen üzerine bir soğuk su iç, tamam mı?
Yok lan dondurma yesin oğlum, daha soğuk.
Dondurma değil abi, soğuk su içeceğim.
<laughs>
Sen iki damacana soğuk su iç.
Tamam hadi hadi görüşürüz, öptüm, kendine iyi bak.
Hadi abi iyi geceler.
YouTube'da bak kanalımın ismini veriyorum, oradan bakarsın. Kapattım al. Kapatmadı. Alo.
Aa, dur.
Dur bekle, kapat. Alo.
Efendim?
YouTube'a YouTube'a Beyaz Adam yaz. Çıkar.
Tamam abi.
Beyaz Adam'ın kanalına gir çıkar. Hadi.
Tamam. Hadi abi.
Hadi bakalım.